Merhaba, ben HolidayCheck'ten Stefan, HolidayCheck'in satış müdürüyüm ve bugün burada Bodrum bölgesindeyiz.
Merhaba, my name is Stefan from HolidayCheck. I'm head of sales at HolidayCheck. And today we are here in Bodrum area.
Yaklaşık yüz otelci ile harika bir etkinlik gerçekleştirdik ve otel ortaklarımızla etkileşim kurmaktan mutluluk duyduk.
We had a great event um, with around one hundred hoteliers, and we were happy to exchange with our hotel partners.
beş yıl sonra Bodrum bölgesine dönmek bizim için önemliydi çünkü Türkiye, Türk Rivierası ve Türk Ege bölgesinin en önemli pazarlarımız olduğunu gördük.
It was important for us to come back after five years to Bodrum area because we saw this year that Turkey, Turkish Riviera and Turkish Aegean area, these are our most important markets.
Önemli bir büyümeye tanık oluyoruz ve gelecek için daha da büyük bir potansiyel görüyoruz.
Uh, we see a huge growth and we see an even bigger potential for the future.
İşte bu nedenle ortaklarımızla iletişim kurmak ve gelecekte nasıl daha fazla turist ve dünya gezgini çekebileceğimizi konuşmak için buradaydık.
So this is, this is why we were here to exchange with our partners and to tell them, okay, how can they improve? How can we even gain more tourists and Urlaubers for the future? And during the event, we showed some figures about Turkey, impressive figures about the growth we had.
Etkinlik sırasında Türkiye'nin büyümesine ilişkin bazı etkileyici rakamları paylaştık. Görünürlüğü artırmak, müşteriler tarafından bulunma potansiyelini keşfetmek ve nihayetinde onları otel misafirlerine dönüştürmek için HolidayCheck'in yeni ürünlerini tartıştık.
We exchanged about new products from HolidayCheck to increase visibility, what kind of potential we have with the right product to be found by customers and to make the customers to the hotel.
Daha fazla dikkat çekmek için yeni drone video ürünlerini tanıttık.
We have new drone video products to grab more attention.
Ayrıca HolidayCheck ilk kez birinci taraf verilerimizi otel ortaklarımıza sunarak yeni müşterilere ulaşmalarına ve onları sadık misafirlere dönüştürmelerine yardımcı oluyor.
And also, for the first time, what HolidayCheck does, we offer our first party data to our hotel partners to approach new customers and to make them to their customers.
Harika bir etkinlikti ve birçok görüşme yapmaktan heyecan duyduk.
It was a great event, and we were really happy to have a lot of talks, and I personally had a lot of talks with the hotel partners.
Ben şahsen otel ortaklarımızla çok sayıda görüşme yaptım. Burada olmaktan mutluyum ve umarım iki bin yirmi dörtte harika bir sezon olur.
So I'm happy to be here, and I hope it will be a great season twenty twenty-four.